Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşıyorum. Sizler de alım ilanlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeter. Evet arkadaşlarım, BOTAŞ iki yüz altmış sekiz personel alımı yapacaktır. Başvurular yirmi beş Ocak itibariyle başladı. yirmi dokuz Ocak'ta son bulacak. Şartlarınız uyuyorsa başvurmanızı öneriyorum arkadaşlarım. İlanın detaylarına hep birlikte bakalım. Aksaray arkadaşlar, elektrik mühendisliği iki kişi alınacak. Aksaray makine mühendisliği dört. Aksaray petrol ve doğalgaz mühendisliği bir. Ankara elektrik mühendisliği iki kişi. Aksaray Ankara mühendis lisans arkadaşlar üç kişi. Elektrik elektronik mühendisliği üç kişi alınacak. Ankara makine mühendisliği üç. Aksaray Adana arkadaşlar inşaat mühendisliği üç kişi alınacak. Adana bir bilgisayar mühendisliği. Adana Şanlıurfa üç kişi alınacak arkadaşlar makine mühendisliği. Adana Aksaray elektrik elektronik, elektronik mühendisliği arkadaşlar dört kişi alınacak. Bir diğeri Adana Kayseri harita mühendisliği, jeodezi ve fotogrametri mühendisliği iki kişi alınacak arkadaşlar. İstanbul, Bursa, Kırklareli, Tekirdağ, Edirne'ye baktığımız zaman elektrik elektronik mühendisliği altı kişi alınacak arkadaşlarım. İstanbul, Bursa, Kırklareli İnşaat Mühendisliği üç kişi. Ağrı Makine Mühendisliği bir kişi alınacak arkadaşlarım. İstanbul Çevre Mühendisliği bir. İstanbul Elektrik Mühendisliği bir. İstanbul ve Tekirdağ Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği iki kişi alınacak. Tekirdağ Kimya Mühendisliği üç. İstanbul, Tekirdağ, Edirne Makine Mühendisliği üç kişi alınacak arkadaşlarım. Çorum, Erzurum Harita Mühendisliği, Jeodezi ve Fotogrametri Mühendisliği iki kişi alınacak. Aydın, İstanbul ve Kocaeli Harita Mühendisliği ve Jeodezi ve Fotogrametri Mühendisliği üç kişi. Ankara Bilgisayar Mühendisliği bir. Ankara Elektrik Elektronik Mühendisliği iki. Ankara Çevre Mühendisliği bir. Ankara Bilgisayar Mühendisliği Harita ve e, mühendis, e, Harita Mühendisliği ve Jeodezi ve Fotogrametri Mühendisliği iki kişi.
Ankara Bilgisayar Mühendisliği bir. Erzurum, Kayseri, Adana, Ankara Elektrik ve Elektronik Mühendisliği arkadaşlar altı kişi alınacak. Ankara Matematik Mühendisliği, Harita Mühendisliği, Jeodezi ve Fotogrametri Mühendisliği bir. Ankara Jeoloji Mühendisliği bir kişi alınacak. Ankara Harita Mühendisliği, Jeodezi ve Fotogrametri Mühendisliği iki kişi alınacak arkadaşlarım. Ankara Enerji Sistemleri Mühendisliği bir. Ankara Endüstri Mühendisliği, İşletme Mühendisliği, Matematik Mühendisliği üç kişi alınacak. Ankara e, Hukuk arkadaşlar üç kişi alınacak. Aksaray İşletme iki kişi. Diyarbakır, Kayseri, Adana İ B F'den mezun olmanız yeterli arkadaşlar üç kişi. İstanbul, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli İşletme üç kişi alınacak. Ankara Hukuk dört kişi alınacak arkadaşlarım. Ankara Bilgisayar Mühendisliği, Yazılım Mühendisliği, Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi dört kişi alınacak. Ankara Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi bir kişi alınacak arkadaşlarım. Ankara Kamu Yönetimi, Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri iki. Bir diğeri Ankara İletişim Fakültesi bir kişi alınacak arkadaşlarım. Ankara İ B F iki kişi. Ankara yine İ B F alımı arkadaşlar bir kişi. Lisans düzeyinde olacak. Uzman yardımcılığı. Diğeri Ankara Büro Görevlisi, Bilgi Yönetimi, Ön Lisans Bilgi ve Belge Büro İşçisi Yönetimi iki kişi alınacak arkadaşlarım. Ankara Büro Görevlisi, ön lisans arkadaşlar bu da. Grafik tasarımı bir. Aksaray, Adana, Hatay ön lisans arkadaşlarım. Sivil savunma, itfaiyecilik, itfaiye görevlisi alınacak on bir kişi. İstanbul, Tekirdağ itfaiye görevlisi ön lisans, sivil savunma ve itfaiyecilik itfaiye görevlisi beş kişi. Aksaray teknisyen ön lisans, elektrik elektronik teknolojisi, elektrik elektrik e, elektrik teknolojisi, elektronik elektronik teknolojisi, diğer teknisyen ve teknikerler on üç kişi alınacak arkadaşlar.
Aksaray teknisyen alımı var arkadaşlar. Ön lisans, makine teknolojisi, diğer teknisyen ve teknikerler on dört kişi alınacak. Ankara teknisyen ön lisans, diğer teknisyen ve teknikerler bir kişi alınacak. Aksaray, Ankara teknisyen alımı var arkadaşlar. Ön lisans, iş sağlığı ve güvenliği, diğer teknisyen ve teknikerler üç kişi alınacak. Aksaray teknisyen ön lisans inşaat teknolojisi dört kişi alınacak arkadaşlarım. Aksaray, Adana ön lisans bilgisayar teknolojisi dört kişi alınacak. Adana teknisyen ön lisans makine teknolojisi beş kişi alınacak arkadaşlar. Adana, Hatay teknisyen ön lisans elektrik elektronik teknolojisi, elektrik elektrik teknolojisi, elektronik elektronik teknolojisi sekiz kişi alınacak arkadaşlar. Şırnak, Mardin, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Gaziantep ön lisans arkadaşlar teknisyen alımı olacaktır. on dört kişi. Elektrik, elektronik teknolojisi, elektrik, elektrik teknolojisi, elektronik, elektronik teknolojisi bölümleri arkadaşlar on dört kişi alınacaktır. Kars, Erzurum, Iğdır, Ağrı, Ardahan, Şırnak, Diyarbakır bir diğer teknisyen alımı ön lisans K P S S puan türü elektrik, elektrik teknolojisi on bir kişi alacaktır arkadaşlar. Kayseri, Samsun, Konya, Aksaray, Artvin, Rize, Erzurum teknisyen arkadaşlar ön lisans elektrik elektronik teknolojisi on kişi alınacaktır bu illere. Kahramanmaraş, Erzurum teknisyen ön lisans arkadaşlar ee, inşaat teknolojisi iki kişi alınacaktır. Diyarbakır, Kars, Erzurum, Iğdır, Ağrı, Ardahan, Samsun bir diğer teknisyen alımı arkadaşlar ön lisans makine teknolojisi dokuz kişi alınacaktır. İstanbul ön lisans e, inşaat teknolojisi bir kişi alınacak. İstanbul, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli e, teknisyen arkadaşlar ön lisans elektrik, elektronik teknolojisi, elektrik, elektrik teknolojisi, elektronik, elektronik teknolojisi arkadaşlar toplamda on dört kişi alınacaktır. İstanbul, Edirne, Tekir, Tekirdağ, Kırklareli teknisyen ön lisans makine teknolojisi on bir kişi alınacaktır arkadaşlar. Samsun, Trabzon, Çorum, Adana, Erzurum e, teknisyen alımı arkadaşlar ön lisans harita teknisyeni beş kişi alınacaktır. Bursa, İstanbul, Kocaeli ön lisans e, teknisyen alımı harita teknisyeni üç kişi alınacaktır.
Ankara teknisyen alımı ön lisans inşaat teknolojisi altı kişi alınacaktır arkadaşlarım. Ankara yine bir teknisyen arkadaşlar ön lisans makine teknolojisi dokuz kişi alınacaktır. Ankara teknisyen ön lisans harita teknisyeni bir kişi alınacaktır. Ankara teknisyen te, e, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme, iklimlendirme ve soğutma teknolojisi bir kişi alınacaktır. Evet arkadaşlar, toplamda iki yüz altmış sekiz kişi alınacaktır. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.